LPS Papatya TV senin için bir açıklamam olacak ve de sana bir şeyler diyeceğim Ceren'cim. Sana birkaç sorum olacak. Bu Ceren LPS Papatya TV'ye özel. Arkadaşlar ilk başlarda ben onun videosunu sevmemiştim. Kötü yorumlar yapmıştım. Yani dislike atmıştım. Söyleyemedim. Ondan sonra da arkadaşlar Ceren'cim yani ekmek fırını videonu atmıştım. Gerçekten özür dilerim. Çok kötüydü demiştim ama gerçekten çok güzeldi. Ondan sonra ezan okunuyor. Ezan bitsin gelelim. Evet arkadaşlar. Ezan bitti. Şimdi geçebiliriz. Evet Ceren. Ondan sonra videolarını izledikten sonra sana hayran kaldım. Kaldıktan sonra videolarını izledim, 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 izledim. Çok gelişmeye başladım. Ve ben şu senin kaplumbağa setine hayran kaldım. Keşke bende de olsaydı. Ama bizim buralarda hiç yok arkadaşlar. Ceren'cim yani. Ceren bu videoya içinden gelen şeyi söyle. Senin için şarkım da olacak. Gerçekten ben sana hayranım. Ve Ceren senin için bir şey çizdim. Bunu hep miniş evimde tutacağım. Ve Ceren bunları cevaplarsan çok sevinirim. Yorumda. Yoruma yazarsan. İsmini biliyorum. Yaşın kaç ve kaça geçtin. Ve hangi şehirde yaşıyorsun? Bana bunları yazarsan beni çok mutlu edersin. Ceren. Gerçekten çok merak ediyorum. Eğer Bursa'da yaşıyorsan <laughs> seninle bir yerlere gidebiliriz. Mesela buluşabiliriz. Ya da ne bileyim. Şimdi ben kendikilerimi söyleyeceğim. 9 yaşındayım. 5'e geçtim. Beni erken vermişler Ceren okula. Senin için yüzümü bile gösterebilirim Ceren. Aslında fotoğraflarımda var ama sen istersen de gösterebilirim yani. Öyle yüzümü gösteriyorum diye bir videoda çekebilirim Ceren'cim yani. Hangi ülkede yazdığını bana lütfen böyle dediklerim işte lütfen yorumlara yaz. Ceren'e özel diye bir video yazacağım. İnşallah izlersin. Gerçekten çok çok istiyorum senin bu videoyu izlemeni. Ceren'cim. Ondan sonra sana böyle hayran kaldıktan sonra da seni böyle sana hangi videolara bakıyorsun diye böyle araştırmaya falan başlamıştım. Prenses Okulu diye bir şey çıktı. Ona baktım. Biraz bakıyordum işte. Ona ben aboneydim.
Ondan sonra da bakıyorum işte nasıl diye. Ondan sonra tırtıl yaşında birinci mi olur diye Ceren'cim senin yazını duydum. Gerçekten öyle ama kendi hayal gücü. Senin yani şey alt almıyorum yani. Neyse. Neyse Ceren'cim oralara geçelim. Ondan sonra da Ceren'cim bana abone olur musun? Ceren sana hayranım. Çok heyecanlandığın için sana buradan bir sürü kalp diye yazmıştım. Ben rüyamı falan diye yazmıştım. Gerçekten rüyam arkadaş. Hala rüya zannediyorum. Gerçekten arkadaşlar ilk defa bir ünlü bana abone oldu. Gerçek diyorum ama. İkinci kez. Bir kere de Toy Thompson abone olmuştu. Onun videolarını seviyorum yani. Bebelak değilim. Neyse Ceren'cim. Yakında Kurban Bayramı başlıyor. Ben de senin gibi o kaplumbağa mini setini alacağım. Videoya da atacağım. Tabii ki de. İnşallah izlersin o videomu da. Gerçekten çok istiyorum izlemeni de. Ceren yani. Ceren ben sana hayranım ya. Lütfen bunları cevaplar mısın? Lütfen. Görüşürüz Ceren'cim. Bu yorumlarımı cevaplarsan çok sevinirim.